Selamlar herkese. Arkadaşlar şimdi size bir rampa üzerinde cismin hareketiyle ilgili yorum yapmak istiyorum. Bu tarz küçük hap bilgileri vereceğim size. Bakın burası aslında konuyla ilgili size 3 aşağı 5 yukarı yorum yaptırır. Eğer ben bir duran cismi kuvvet etkisiyle yukarıya doğru rampa üzerinde hareket ettirip hız kazandırıyorsam ve bu kazandığım hızla birlikte eğer cisim rampada yükseliyorsa, bakın şimdi rampanın yüksekliği h, rampanın kendi yolu yani hipotenüs dediğimiz burada x ve kuvvet etkisiyle hareket ettiriyorum. Eğer bana ortamın sürtünmeli olup olmadığı ile ilgili bilgi veriyorsa, yani sürtünmesizse mesela F kuvveti etkisiyle x kadar yer değiştiriyorsa, ben o zaman burada cismin F kuvveti etkisiyle x kadar yolunda yaptığı işi ve aynı zamanda aşağıdan yukarıya hareket söz konusu olacağı için rampada ilerleyeceği için enerji dönüşümü ile ilgili yorum yapabilirim. O zaman burada F eşittir F çarpı X yazarım ve bu da bana enerji dönüşümü ile ilgili bilgi verir. Kuvvet çarpı X'i yazdım. Kuvvet bu arada kendi yoluna paralel şekilde gidiyor. Yani X doğrultusundaki, yani rampadaki hipotenüsteki olan durumu konuşuyorum. O zaman her hareketinde en son noktaya geldiğinde dikkat edin, burada bir potansiyel enerjisi var. Hızı olduğu için de kinetik enerjisi var. O zaman ne yazacağım? MGH'ı alacağım ve 1 bölü 2 mv kare ekleyeceğim. Yani burası potansiyel enerjisi, burası da hızdan ötürü kazandığı kinetik enerjisi. Burası da nedir? İşin kendisidir. Eğer gelir bize soru ekstra farklı bir şey verirse, mesela gelip bana kuvvetin yaptığı işi, net işi soruyorsa, o zaman ben net işi yazarken ne yapmam lazım? Net işi bulduğumda net kuvveti bulmam gerekiyor ve bunu yolla çarpıp enerjiye eşitlemem lazım. Şimdi arkadaşlar o zaman şurayı bir temizleyelim. Ve cismi şuraya çektiğimi düşünün lütfen. Kuvvet etkisiyle çekiyorum. Bunun aşağı doğru ağırlığı var. Şu tarafa ve şu tarafa olan arkadaşlar açısını yerleştirdiğimde şurası komşusu olduğu için kosinüsü, burası da sinüslü bileşeni olacak. Hareket yönüm yukarı doğru oluyorsa şöyle yazalım hareket yönü. O zaman ben ne yapacağım? Büyük kuvvetten küçüğü çıkarıyorum. Yani mg sin alfayı F'ten çıkarıyorum. Yolla çarpıp zaten rampada hareket halinde olduğum için 1 bölü 2 mv kareye eşitliyorum. Evet arkadaşlarım, bu şekilde bir soru gelirse karşınıza net işi yazmış olduğum kırmızıyla belirttiğim şekilde yazabilirsiniz. Kanalda kalmaya devam edin. Görüşmek üzere.